Kızlar şuraya iki dakika oturayım. Kendimize kahve yaptık gördüğünüz gibi. Kız bu niye ben çok mu şeyde kaldım acaba? Tripod'u getirmedim ya, zaten kalkacağım kız, işim gücüm var bugün anam. Dedim size bir kısa selam vereyim. Ee, kızlar işte biliyorsunuz hep birlikte kahve yaptık. Dedim şurada bir kahve içeyim de kalkacağım. İşim gücüm var bugün, var ya çok işimiz var. Oh kahve de güzel olmuş. Vallahi yanına da bir tane hurma getirdim. Ee, Kadir'i bekliyorum hazırlansın. Ben de biraz buralar toparlayayım. Ekmek pişirmeye gideceğiz e, amcamın kızının evine. Akşam yazdı, ben onu öyle unutmuştum. Hani geçen yufka yaptıydım ya. Kız hoş geldin dedim mi? Neyse gene de söyleyelim, hoş geldiniz. Ee, işte yufka yapmıştık. Demişti ki ben köy ekmeği pişireceğim. Hani mayalı e, sana da yaparız. Dedim valla çağırsan ben de gelirim, hem yardım da ederim sana dedim. Beraber yaparız. İnsan iki kişi olunca hızlı oluyor. İşte akşam yazmış, diyor ki geleceğine, dedim nereye gidiyorsun? <laughs> Öyle aklımdan çıkmış. E, kız ekmek yapacaktık ya diyor. Ana dedim un yok ya dedim. Artık e, o hamuru yoğuracak sabah. E, onda varmış on yedi kilo yoğurdu. Şimdi ben de Billa'da e, gideceğim Billa'ya. Oradan unları alayım, maya falan alayım. E, direkt Kadir beni oraya bıraksın. Kadir'in termini var hani randevusu. E, sonra da Can beni alır. Can şu an yatıyor, işten geldi. Gececi yani. O sonra da gelip beni alır. Biraz ekmek ben de pişireyim. Bakalım işte hem sohbet ederiz biraz. Hem de zaten böyle bir yere gidip bir iş bir iş yaptım fazla vlog çekemiyorum. E çünkü beni çekecek kimse yok. E, ancak iş de yapıyorsunuz, zaman olmuyor. Dedim azıcık yorumlara göz atayım. Kız bu e, hain Otto o tavalar inmiş kızlar. Kızlar e, bir takipçinin biri yazmış ki Narin abla senin o üçlü aldığın tavalar şu an doksan dokuz euroya indirmiş Otto. Vay vay altmış euro zarar <laughs> ettim. İşte o zaman yeni çıktıydı ya kızlar. E, çok hani trend olmuştu Instagram'da falan. O demek ki o zaman pahalıydı. Şimdi doksan dokuz euroya düşmüş. Güzelciğim de e, şey erişte istiyor. Salçalı malçalı, ben hep şekerli seviyorum ya diyor. Her kız güzel. Valla bir daha söz sana bir sa- erişte yaparsa, ama erişte kalmadı ki, az bir şey var.
E, salçalı yaparız. Ebru'dan biraz daha çalayım. He, Ebru'nun eriştesi çok zaten, tek başına ne yiyecek erişteyi. E, onu yapayım. Birkaç öyle yorumlarınıza baktık. Çoğu yeri Bulgaristan tarafı falan da e, kavurup yapıyormuş kızlar. İçi öyle ayağı. Demek yani bir ben değilim. Hani tabii çiğden de yapıyoruz da hani yazmış biri biz çiğ yapıyoruz çoksa, evet çiğ de güzel ama çiğ olunca yiyemiyorlar işte, o yüzden <laughs> kavrulmuş e, şeyi seviyorlar. Ya so, harcını kavrulmuş seviyorlar. Biraz da yorgunum Allah'a şükür. E, kafamın ağrısı falan da geçti kızlar. Vallahi daha iyi hissediyorum kendimi. İşte gidelim ekmek pişirelim bakalım kaç kilo yaparız. E, unutmazsam işte videonun sonunda falan gösteririm ederim. Hadi bakalım ben bir kalkayım kahvemi içeyim kızlar, giyineyim, ondan sonra gidelim. Sonra görüşürüz orada inşallah. Hmm, bir de şey söyleyeceğim. Daha yeni de adam geldi. Ee, kanaferci geldi. Bizim kanaferler yanmıyor. Kız donuyoruz içeride. Can dedi ki şeyi açtım. Ee, damda onun böyle açma e, yeri var. Hani kanaferleri sökünce adamlar demek ki kapattı hani su şeyi falan fışkırmasın diye. Dedi ki açtım. Yanmıyor bir haftadır yani kış geldiğinden beri. Ondan sonra iki gün önce miydi? Evvelsi gün mü? E, vakı aradım. Adam da dedi ki gelir, biz de inanmadık. Hani yangından sonra bayağı bir tırstılar artık <laughs> hemen geliyor. O adam da geldi, e, kontrolcü öyle. O da baktı anlamadı. Dedi ki şeyi de açık dedi su. Niye ısınmamış? Gerçek instalatör gelsin dedi. E, böyle kanafer suya falan bakan, o Türkçe'de ne diyorlar adına kız? Aa ben onu biliyordum vallahi. Ay aklıma gelmiyor. Üf. Ay. Anam nereden söyledim şimdi sinirleneceğim. Sucu değil, onun adına bir şey diyorlar. Tahsilat, tahsisatçı. <laughs> Tehsisatçı. Yani kesinlikle yanlış söyledim ama öyle bir şey işte. O da geldi, adam baktı. Meğer şey açmamışlar, vanayı açmamışlar. Dedim ki iki kişi baktı, dediler ki açık. Aa dedi onlar düzgün bakmamış. Meğer vanayı sonuna kadar açacakmışsın. Adam açtı ve iki dakika daha kaloriferler sıcacık oldu. Ay nasıl güldüm. Şimdi Can uyansın söyleyeceğim. Diyeceğim iki kişi baktınız da dediniz ki şey vana açık. Demek ki vana açık değilmiş kızlar. O yüzden ısınmıyormuş. O da geldi yaptı. İki tane de şu e, çevirme şeyleri var ya, düğmeleri, onlar kırıktı. Adam e, şeysini aldı, dedi sana yenileri gelirse getiririm diye. Taksın bari. Hadi kalkın da kalkalım şurayı hemen toplayıp hazırlanıp çıkalım.
Sabah sabah Seyfi babamı.
Ayşe de yeşil yeşil giymiş.
<laughs> Ana takım giymişiz.
Eyvallah ya.
Şarkıda ne diyor? Sonumu bulamıyorum.
Seyfi değil, Gökhan Doğanay bu.
Kim bu? Gökhan Doğanay mı? Aa Kadir biz bunun konserine gidecektik şeyde. İstanbul'da.
E bunlar geliyor bundan oradan.
Ee, ama Beyhan'ın burnu şeydi ya, gidemedik. Yani dedik şey olur diye.
Bu aralar ama amcaoğullarından araları açık Gökhan'la Gökhan.
Valla. <laughs>
Var ya.
Şöyle güzel Rümeysa karıştırıyor. Sen kameraya çıkıyor musun Rümeysa'cığım?
Bugün çıkmıyor.
Niye çok güzelsin?
Niye?
Şu kızlar beni öldürecek.
Çık çık dışarı.
Dün Siviş'e lahana vermedim diyor. Lahana ver dedim ki gel al. <laughs> Kameraya çıkmayacak ya.
Niye?
Kızlar biz bugün e, buradayız. Amcamın kızının evinde şöyle e, mayalı yapıyoruz dışarıda. Yaktık ekmeği. <laughs> Çay demlemiş dedi önce kahvaltımızı yapalım hemen bir şey yiyek. Ondan sonra iş yapalım.
Merhaba.
<laughs> Bu var aynı atom karınca gibi.
Ben de pek kamera.
Sabah beşte yine kalkmış hamur yapmış.
İşe gitmedim ya, rahat duramam ben.
He. Ben de un getirdim. Ekstra yine daha yoğuracağız. Yani bugün tüm gün burada ekmek yaparız herhalde.
Bugün ekmekçiyiz canım. Bugün günlerden mayalı, o da öbürü.
He. Azat gelmedi benden. O bugün evdeydi.
Gelse de aklın onda kalacak şimdi.
Yo evde babası var.
Ha, canım.
He, Can gece gidecek. O şimdi yatar öğlene kadar. He he.
Kapıyı açıp nem gitmez değil mi?
Yo öyle gitmiyor. O evde durur. Hadi bir çayımızı içelim. Sonra kamera indiririz. Hem sohbet ederiz hem ekmek pişiririz. Hadi bakalım. Şöyle badem bana ekmeğimi kıtır yaptı. Ben böyle çok seviyorum. İçine de e, kumpir dürümleyeceğim. Bol tere, dere otlu falan <laughs> yapmış.
Vay be, işte.
Hem maydanoz, yeşillik.
Sulu soğan, soğan seviyorsun değil mi?
E, soğan da seviyorum. Her şey yeşillik oldu mu tamam her şeyi yerim.
Neyse vallahi hakkını, hakkını. Varsa da halam olsun.
Kelebeğim de geldi buraya. Aa, ben hep sen kelebek değil mi? Hazreti diyor hani kelebek.
O başka kelebek sanıyor.
<laughs> O, onu gerçek kelebek sanıyor.
<laughs> Ay.
Koca yaşlı kelebek budur.
Olur mu yaşlı? Neresi yaşlısınız? Cillop gibisiniz.
Kelebekler bir gün yaşıyor yenge.
Ee,
Ee, üç gün mü kız yaşıyorlar? Kelebeğin ömrü kısa oluyor.
Nana bir yirmi dört saat.
Vallahi yazık.
Hı hı.
Nasıl da güzeller.
Sadece yirmi dört.
şeyde Konya'daki kelebek şey ne kadar
Nerede?
Kelebek Vadisi değil mi?
güzel. Ay ben gittim bu sene.
Sen gittin mi?
Yani
Nerede yenge?
Konya'da.
çok güzel Konya'da.
Ha, orada mı o vadi, kelebek vadi?
Şey resmi video çekmiştim bayağı.
Biz de bir yere bir kelebek yerine gittiydik. Orası nereydi kız unuttum. Bir ülkede gitmiştim ama öyle çok değillerdi ama. Azlardı. Orası çok büyük yer.
Burası çok büyük.
Ee, ben de gördüydüm şeyde, YouTube'da gördüydüm.
Yabancılar bile vardı. Acayip güzel kelebekler.
Yenge canlı canlı
Hı hı.
He kız
kelebekler mi yoksa?
He.
canlı kelebek, gerçek kelebek.
Bir tarafta şeyler var, yumurta şey yapıyorlar,
Ben sandım.
He
yavrular.
Neydi onun adı?
şeyleri böyle peteklerin içinde çıkıyorlar ya.
Kuluçkaya yatırıyorlar.
İpek yaptıkları yer mi?
He he.
Ha?
Ha?
Hani bir şey diyorlar ya ipek.
Ama acayip sıcak içi.
İpek, onlar ipek yapmıyor ki kelebek.
İpek. Ha.
Kelebek şeylerden çıkıyorlar işte.
O ipek böcekleri ayrı.
Ben işte onu diyorum ben.
O finakurm dert değil ya.
He aynen.
He.
Hı hı. Öyle şeyler var.
İpek böceği de var ya, acaba onu diyorum.
Yerleri var böyle küçük küçük hep yumurta şey yapıyorlar, çıkartıyorlar.
E, o kelebekleri bir şey bir şey yapıyorlar mı? Ne yapıyorlar öyle?
Yo, yazık.
Kız gez.
Doğuyorlar, büyüyorlar, ölüyorlar.
Gez, gezmek için millet
He.
Ha.
her şeye paralı giriyorsun.
Şey, şöyle cinsleri var bir sürü her yerden yani böyle renkler hani dışarıda göremeyeceğin kelebekler orada var.
Renkler acayip değişik değişik. Hı hı. Büyükler,
Her türden yani.
He.
küçükler çok güzeller.
Hı.
Bir güzel de yer yapmışlar. Ay o çiçekler, o şeyler var ya.
Ay.
He, ama işte onlara göre olacak.
Güzel yarabbim.
Kim?
Muhammed gitmiyor. Hani Ayfer niye gelmedi daha?
Ona göre. Ayfer dedi ben neyi makineye koyayım geliyorum dedi.
Belki daha evi toplayacak.
Bulaşıkları koyacak. Bir sürü laf yedik Ayfer'den geldi.
Vallahi ben de demedim mi çağır kız? Ben vallahi dedim. <laughs> Ayfer'i çağır, o da gelir dedi.
O yüzden diyor ki sen çağır. Benim hiç aklımda
Vallahi
Ee,
yoktu Ayfer dedim.
Kur'an
Ben seni hiç
bak hele çağırmayanın şeyi
çarpsın benim.
çağırmayacaktım.
gel, çıktı ortaya.
Ay.
Yazık bunlar dedi ki ara ben unuttum.
Allah'ım yarabbim.
Ben ta sen geldin de dedim ya dedim ya.
He he. Ama ben unuttum işte.
Diyorum yengem derdi biz daha yufka da yapacağız yetişir ama Ayfer'i de çağır dedim.
<laughs> O da diyor sen olmasan işte. Demek ki namım yürümüş öyle <laughs> sonra.
Ne bileyim.
Ee, <laughs> vallahi tövbe estağfurullah.
E, namın yürümüş gerçekten. Bizim adımız çıkmış.
Gerçek düşünen insanlar.
Ne yaptın deli? Diş şey mi yaptı, dolgu mu yaptı?
Rukiye de geçen çektirdi yazık dişini.
Ama hemen gel aldı seni.
Terminliydi ki.
Kermin var ya.
Ha. İğnesiz mi yaptı? Ay.
Ha, ağrımıştır.
İyi. Benim de ödüm kopuyor da hep de gidiyorum.
Ben öyle hiçbir şey olmasa da iğnesiz yaptıramıyorum.
Ha.
Ben de hep gidiyorum dişçi. Türkiye'ye gittiğimde hep diş.
İyi bari.
Senin dişlerin iyi değil mi şimdi? Değil mi? Yine mi sıkıntılı?
Yok kız kenarlar zaten ağrıyor. Önler zaten kırıldı.
O acaba şekerden mi oluyor ki?
Çabuksa adam dedi dökülecek birkaç sene hepsi.
Hı?
Vallahi.
Vallahi.
E ne olacak geri?
Şekerden. Komple sökülecek yazık.
Müşerek de yapamıyordu şekerden.
İşte öyle yaparız dedi de bilmiyorum vallahi. Ben de ondan korkuyorum yani.
Evet.
O dişten. Hepsini delip şey yapacaklar ya ödüm kopuyor.
Ay, diş çok korkunç. Şimdi Sara yapacak. Korkutmuyorum da Sara'yı.
O da mı ondan yapacak?
<laughs> Ama onunki sağlıklı, öyle ağrı çekmez.
E yani.
Yani şey önleri şey hasarlı da.
Benim bir de şey damaklarım bitmiş ya nereye erimiş. Ondan.
Ben de çok çektim dişten vallahi.
Diyorlar damak tozu falan atıyorlar. Bilmiyorum nasıl.
He bir şey yapıyorlarmış böyle kemikle.
Ke kemik tozu mu ne? He.
Yenikten kemik oluşuyor.
Damak yapıyorlar.
He.
He.
Nana böyle bir şey yapıyorlar dişin içine.
Benimki hep erimiş şekerden dolayı.
İşte damak sertleştiriyorlarmış. Damak yapıyorlar.
O da sıkıntı. Korkuyorum zaten.
Peki. Çok güzel oldu.
Hava çürük ben ecliyim diyor. Neyse hiç banyoları yıkanıyorum.
Narin dönecek.
Ayfer sabahtan beri bir çalıştı, bir çalıştı, bir çalıştı. Yoruldu. <laughs> Yoruldu. Oturmuş oraya. Ha Badem, biz ikimiz hiçbir şey yapmadık. Hep Ayfer yaptı.
Üşüyorum, üşüyorum.
Ee, şimdi birinci partı bitirdik. Ee, Badem yine hamur yaptı. Onu da Bella Ayfer'e yapacağız şimdi. Kaç kilo yoğurdun Badem için?
on beş kilo yoğurdum.
on beş kilo yoğurdu geldi kadın.
on yedi bitirdik.
Maşallah. Atom karınca diyorum ya.
Kadına nazar ettireceğim.
He, şimdi kahve molası veriyoruz kızlar.
Canım güzel yapmadım ki.
Kahve içelim. Ben valla bugün evde yemek memek yapmıyorum. Bana ne, kim ne yerse yesin.
Bu mayalı valla dürüm yapıp yapıp yesinler.
He.
Götürüm ayarlı.
Bir sürü var.
Mayadan güzelim var.
Simiş var evde, kalksın yapsınlar kendi canları ne istiyorsa.
Aa bak bademin o ekmekleri güzel.
Değil mi?
Badem ekmekler öyle olmazsa senin ekmeklerin öyle olur.
He. Yo, öyle olacak.
Yok valla ben ekmeği ben biliyorsunuz biliyor zaten.
Yarın sağlam çıkmak için birer ağrı kesici.
Bakma şu rezilliğime. Yarına yani dört tane <laughs> bir iki tane birden içmem lazım.
Ben şimdi hastalansam korkumdan cana diyemem de buram ağrıyor.
Niye?
Bütün ekmek yaptım.
Kızar, niye gittin diyor.
Ne doğru söylüyor.
Bana. Ona et ver yeter.
Et seviyor musun?
O demek ki etçi.
He, öyle ekmek falan yani.
Hı.
Maşallah, maşallah. <laughs> Biz böyle. Gelin size de yapak kızlar. Bademle karar verdik, iş yeri açacağız.
Benim eşim ne bulursa onu yer. <laughs> Benim eşim gibi güzel.
Eşleri övüyoruz. Evet kızlar, biz böyle harıl harıl çalışıyoruz.
Ee,
Bademle anlaştık, Ayfer pişirici olacak. Ha Ayfer?
He.
Yapıp satacağız.
mümkünse bize bir yer <laughs> bulun.
Ya da Ayfer hatırlıyorsak e, genç kızlığımızdan beri diyoruz ki böyle bir yer açacağız.
Ne? Hep diyor.
Ama o aradan da
Yıllar geçti.
Hala, hala diyor yani.
yıllar geçmiş hala da buluyor. Ee,
Boş. Boş teneke gibi çalıyor habire.
güzel oldu.
Badem de her yer sanki biraz kısıldı mı kendi kendine? Badem.
Yani tüp bitmesin mi?
Şunu alsana.
Yok, tüp daha doluydu canım.
Biraz açtım Ayfer abi.
Aç aç biraz aç.
Sanki bana öyle geldi.
Ya diyorum ya kıstın mı gidiyor, açtın mı yakıyor.
Bazen kendi kendine de şey oluyor.
Bu da kafayı yiyor.
Yo, demin açtıydık da böyle dışarıdayız ya, onun için dengesi bozuldu.
Arada bir şey rüzgar vuruyor ya.
Rüzgar da esiyor ya.
He.
Ondan işte.
Badem sıradaki part ne?
Hı?
Bundan sonra ne yapak? <laughs>
Böreklik yufka. <laughs>
Böreklik yufka istiyor mu Ayfer? <laughs>
Diyorum ya bir daha sonra da haftaya güzel olursa yapalım diye ya.
Vallahi dışarıda hiçbir şey yapmam artık, ben donuyorum hiç bırakamam.
Neyse içli köfte yapalım kızlar.
Çık çık. He, içli köfte de olur. Onu da ben öğrenmişim gayri Badem. Onu, onu hızlı iyi yapayım.
Yapıyorsun canım, güzel yapıyorsun, görüyoruz ya.
Gayri biliyorum.
Evet.
Bir sene uğraştım onu öğrenmek için.
Ben biraz analı kızlı yaptım. Ananı.
Diyorum ki bir sene uğraştım onu öğrenmek için.
Basit değil.
E sürekli yaptığını elin alışır.
Evet.
Yo basit deme, onu tutturmak çok zor.
Ben bir birkaç poşet de analı kızlı yaptım ondan.
Ha, o küçük minnak olur.
Hı hı. Yani küçükleri bir de yuvarlak içi dolu olanları.
He. İçi dolu.
Hadi şunu bir al ilk önce.
Güzel oluyor. Her şey iyi oluyor da işte.
Evet, Rukiye de o küçükleri seviyor.
Öyle şeyler de hani böyle arkadaşlar toplanıp yapılıyor.
Yani biraz fazla yapacağız.
He. Yalnız insan sıkılıyor.
En azından ya da çene çalacak biri daha yanında olacak.
O içli köfte de öyle. Gerçekten birkaç kişi dolduracak.
Yaprak, içli köfte illa birileri olacak.
Evet.
Hadi şunu da al.
Bu da sıkılıyor.
Hadi sen onu bir şöyle.
Böyle yapıyoruz işte biz.
Isındı mı kendine gelir biraz da.
Bu hamur da işte dediğim gibi benle Ayfer'in. Badem bize yoğurdu, Allah razı olsun. Allah'ım.
O zaman mühim değil.
Bu bize bir sene yeter bak. <laughs> Seneye.
Bitti mi söyle yaparız.
Seneye. Ama yok şey seneye şey ettik. Bizim
Anne,
Ne?
bahçeye böyle bir tip alacağım kızlar.
makine temiz mi?
Evet. Bulaşık makinesi mi temiz?
Artık yakmayı da öğreniyoruz.
Sen çay demle dedi şimdi yine.
Korkmuyor.
Yok içeri topla dedim bir şey yok.
Ayfer oraya kendimize bir tane alalım.
Ne?
Biz sadece ekmeklerimizi toplayalım.
Tipten.
Oraya al, orada biriktiririz.
Yani poşetledik.
Valla.
Orayı içeride ısınırız yani.
Poşetledik, poşetimiz küçükmüş.
Ne yaparız biliyor musun? Her gün birine yaparız.
Yaprak, ekmek,
E bu onlar mı?
Çünkü yer
şu bu.
He?
müsait.
Bir o bir de her şeyi orada
Ben zaten
Badem.
yaparsın.
poşetledik o zaman da.
Sonra da silip süpürüp çıkarsın işte.
Bir şey olmaz ya, dolaba girecek.
Aynen. Çocuklar da okulda oluyor ya, ses seda da
Sen bir gel
Yani.
olmaz.
ekmek ye kendine bir çay doldur.
Çok güzel olur.
Çay demle.
Biz öyle yapacağız kızlar seneye inşallah ölmezse.
Bulaşıklar makineye vursun.
Boş ver sonra yaparız, gel karnın doyur.
Hadi.
Zaten bir o var, başka iş yok.
Şu orada yıkanacaklar varsa bana uzat.
Onları ben götürdüydüm. Bunlar teyzen getirmiş yesinler diye burada bıraktık. Bir şey.
Hadi şunu al bana.
Gel karnın doyur sonra o mutfağı hallederiz.
Ben sonra beraber.
Bir şey yok.
Yok zaten bardaklar
E, bir bizim içtiklerimiz.
Mantı falan da yaparız Ayfer orada. Erişte, mantı.
Ne senin bahçen çok iyi kız Nari.
Seneye seneye. Ay badem.
Orada yapalım.
Bu sene zaten hiç gitmedi de bak bu tipten alacağım can dedi sağ alayım.
Vallahi. Hiç almasam bunu da getiririm ben.
Yani orada dursun hep.
He.
Alo.
Getir götür insan şey oluyor.
Çok güzel olur vallahi.
Hadi şunu ver.
Ama böyle
Her gün birimize yaparız. Yuka yaparız.
Teyze, video mu çekiyor?
Ya ben de otururum.
Mantı yaparız.
yufka yaparız.
Video mu
Sen
Çabuk içme
çekiyor?
görünmüyorsun.
şatı. Şeker attın mı soğana?
Ama herkes
Davul falan atmayı
Hani teyzene kahve yok mu?
oturacak. Da
Balkon yok.
Orada var bak.
yerde.
Sen sadece Ayfer'e mi şey hizmet ediyorsun?
Teyzene. Hani teyzene?
Teyze, teyze.
Ha o. O kapaklı var ondan da sen de ya.
Hadi çek etrafı çek.
Hepsi
Oğlum hani teyzene ya?
Video çek.
Uzağa getireyim mi?
Nereye bak? Biraz şuraya bak.
Şu, şuraya birazcık buraya getirdim.
Bir tane çek, etrafı çekiyor bu.
Buraya getirdim.
Kendini çek kendini.
Ama teyzenin telefonu
Yusuf amcayla kendini çek.
Arka tarafa.
Ah.
O Siirt.
Nere oldu mu kız?
Kırmızıya bas kendini
Ee.
Ben kendim şey yaptım.
kon. Hadi git orada oyna seni çeksin.
Miroş görüyor musun?
Bak buradan seni görmezler.
Torunu bir yollasana. Ona bakacağım diye ekmeği yakıyor.
Mira. Annenin yanına git hadi kızım.
Ama çocuk oturmuyor ki.
Çocuk kamera çekiyor.
Hadi git annenin yanına hadi. Hadi.
Bırakayım bir.
Onu buraya bırakma. Bunda hamur var ya aşkım.
O hamur.
Onu kurban Sen içeriye git bebeğim hadi.
Sen biraz şey et de geleceksin daha bir sürü bize iş yapacaksın.
Git amca çizgi film açsın hadi kızım.
Ama ben yeni geldim.
Yeni gelmiş ebesi ya. Ne yapacak çocuk size?
Yani siz bir sütü
Ya şimdi çok oldu.
Hey.
yakıyor yakıyor.
Ama çekmiyor ki.
Ağır, ağır gelmiş değil mi? Ağır gelmiş.
Bize hep hızlı şey yapıyor biliyor musun?
Hmm, baksana şuna ne hale geldi.
Bir ısınıyor bir soğuyor.
Altı da
Hızlı hızlı çevir. Şimdi benim tekniği kullanabilirsin.
Hızlı çevirdiği zaman da hızlı iyi pişmiyor o zaman, biliyor musun? Bir yavaş pişiyor.
Bırakır şey olsun. Vallahi en sonunda bademle saç baş birbirimize gireceğiz şey.
Yo yo ekmekler demin daha iyi. Hızlı ateş böyle hemen şey yapıyor.
Ha, ateş öyle yapıyor.
Hızlı şey yapıyor.
Kıstım kıstım.
Olmazsa yavaş yavaş olsun.
Hamur neyse sen sen hamurun bak burada.
Al seninki burada. Kızım hamuru öyle yapma.
Teyze sana burada sakladı.
Günah yere falan düşer basarız.
Kameramızı da götürdüm tey diyarın başına bıraktım.
Ayağımızın altına neyim atma.
Şimdi hafiflendi geri biraz değil mi?
Hı hı.
Şey ettim altını kıstım.
Tamam kızım elini hadi koy bir çekelim.
Sana baba annen öyle şeyler hiç sevmiyor. Teyze gibi sevmiyorlar. Al.
Sevmiyor değil de hani
Sevmiyorum.
Ayfer şunu ver. Ayfer de sevmiyor.
Al şunu da al.
Nere al ben şimdi bir şey yaparım.
Düğmeye bas kız kırmızı. Ee, teyzesine özel yaptı Yusuf'um.
Ya şerefsiz.
Teyzesine özel bakın nasıl güzel kahve yapmış getirmiş. Eline sağlık paşam. Bak bir de çubuk koymuş. Şu çocuk ne kadar düşünceli ya.
Becerikli becerikli teyzene, Ayfer teyzene.
Maşallah. Heh.
Bana kahve yapmış.
Ayfer'e kal. <laughs> Ayfer sen şöyle süslü şeyleri sevmiyorsun.
Ya yapsın sana bu.
Çocuk senin huyunu biliyor.
O biliyor. O biliyor ben ne içeceğimi.
Bak.
Kahve yapmış bana.
Heh. Hadi bakalım şöyle ekmekleri de bir yakından göstereyim de size. Heh, şöyle. Aa.
Tamam kökü.
Ayfer yemiyor kız, kendine yağla ye.
Kendi de elini yıka.
Sonra.
Peynir yağı var mı? Bunda beyaz peynir var.
Aa, şey yağ bittiydi burada.
Tereyağı var var getirdim.
Var mı, getirdin mi?
Hı hı. Getirdim.
Söktürü şerefsiz.
Peynir de var, beyaz peynir.
Nein. Nein. <laughs> Nein.
Şu oklavayı şuna bir salla ki. Vallahi döveceğim şimdi. Ne?
Ne vereyim ben?
Ablam kurban şu anahtarla arabamdan bir paket sigara
Ha, şöyle bizim güzel gelinimiz de bize
Ha.
getirsene.
şöyle e, Aysel'in geldi böyle bize meyve tabağı hazırlamış aslında, güzel narlar.
Kızım bir tane alayım da getirsin sigaramı.
Vitamin getirdi bize.
Elinde duruyor.
Evet.
Badem.
Hı.
Yiyip vitamin alak.
Bizim Urfalı
Evet,
Güç topluyor.
gelin.
eline sağlık. Güzel de yapmışlar.
<laughs> Aa, vallahi.
Onu da gelir şimdi ben bunu yapayım.
Hmm. Nasıl güzel üzüm. Evet kızlar, eve geldim. Geçen yaptığım kıllardan cana hemen ısıttım. O yesin, işe gidecek. Şurada yoğurdumuz var, kaymaklı kaymaklı, bir de kavun. Valla ben de direkt ben bugün dinleneceğim. Hiçbir iş yapmayacağım. Videom kısa oldu ama e, artık yarın devam çekerim diye düşünüyorum. Eğer akşam bir planım olmazsa bakalım.